Selamlar efenim, ben Şatır. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda Wuthering Waves'in iki nokta yedi yamasının canlı yayın özetiyle karşınızdayım. Önceki güncellemeler kadar harika olmasa da gene kendi içinde güzel bir güncelleme olduğunu söyleyebilirim. Astrite kodlarını ekranda, açıklamada ve yorumlarda bulabilirsiniz. Yeni yama dokuz Ekim'de gelecek. İlk kısımda Galbrena ve Lupa yer alırken dört yıldızlı olarak Sanhua, Mortefi ve Lumi geliyor. otuz Ekim'de ise ikinci kısımla beraber Qiuyuan ve Zani karakterleri yer alırken dört yıldızlı olarak Yang Yang, Taoqi ve Danjin bizleri bekliyor. Banner karakterleri genel olarak güzel bir durumda. Galbrena ve Zani güzel bir D P S iken Lupa da Fusion takımlarını destekleyen güçlü bir sub D P S'tir. Qiuyuan'ın bir D P S mi yoksa bir sub D P S mi olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. dört yıldızlı olarak da birinci kısımdaki dört yıldızlı karakterler gayet kullanışlı durumdalar. Ama ikinci yarıdaki dört yıldızlı karakterleri beğendiğim söylenemez. Silah olarak da beş yıldızlı karakterlerin kendi silahları, yani Lux ve Umbra ile Wildfire Mark birinci kısımda beş yıldız olarak yer alırken ikinci kısımda ise beş yıldız olarak Emerald Sentence ile Blazing Justice silahları yer almaktadır. beş yıldızlı silah olarak Galbrena ve Qiuyuan'ın silahlarının özelliklerine maalesef ki henüz bilmediğimizden yorum yapamam. Ama Lupa'nın silahı Liberation'dan güçlenen ve takımında Fusion karakter barındıran Broadblade kullanıcıları için güzel bir durumdadır. Zani'nin silahı da verdiği kritik hasar ve defansı görmezden gelme özelliği sayesinde ideal olarak çoğu D P S karakterde kullanılabilir. Galbrena ve Qiuyuan karakterlerinin yükseltme materyallerini ve Wish animasyonlarını ekranda görebilirsiniz.
他的战斗实力强大，并且他可 以利用奇美拉的能 力进行战斗。
Kendi düşüncemi soracak olursanız Galbrena'nın Wish animasyonunu beğendim ama Qiuyuan'ın Wish animasyonu biraz sade kalmış gibi duruyor.
在 战斗中，加倍丽娜有着强大的 战斗技巧，可以 将枪械放 置在 对身体的不远处，释放多灵者 化身，加 贝丽娜会将奇 美拉的力量存储入子弹 中。
Karakterlerin kitlerini oyuna geldikten sonra rehber videosunda sizler için açıklayacağım. Şahsen hem Galbrena'nın hem de Qiuyuan'ın oynanış animasyonlarını sevdim ama özellikle Qiuyuan'ın oynanışı aşırı eğlenceli ve güzel duruyor.
球眼剑 术高超，曾经在关联时也少有敌手。
Kendisinin animasyonlarının güzel olmasının yanı sıra keşif içinde Qiuyuan yüksek hareket kabiliyetine sahip bir karakter gibi gözüküyor.
其战 斗招式 潇洒老练，胜负沉静，一招一 式皆融于动心境之力，以墨为剑刃，对敌人斩出致命一剑。此时此刻，空间被
dokuz Ekim'de yeni yamanın gelmesiyle birlikte ana görevin iki kısmı da bizleri bekliyor olacak. otuz Ekim'de ise Qiuyuan'ın özel görevi gelecek. Ayrıca dört adet Eko oyunu ekleniyor. Nightmare Wraithblade Saurian, Nightmare Baby Wraithblade Saurian, Nightmare Baby Rose Shroom olmak üzere üç Nightmare Echo ve yayında göstermedikleri gizli bir dört cost Echo yani dört Echo oyuna ekleniyor. Ayrıca bu Echo'larla birlikte bir Echo seti oyuna ekleniyor. Bu set ise Flaming Shadow setidir. Kendisi önceki yamalarla gelen setler gibi üç parça bir şekilde çalışacak. Yani bu setten üç parça, eski setlerden iki parça takarak karakterlerinizi oynayabileceksiniz. Ayrıca önceki setlerdeki gibi bu yeni gelen setin de Nightmare Echo'larını günlük farmlayabileceksiniz. Yeni gelen Echo setinin özelliklerine bakmamız gerekirse Echo skill'i kullanmak altı saniyeliğine heavy saldırınızın kritik oranını yüzde yirmi arttırmaktadır. Ayrıca heavy saldırı kullanmak da altı saniyeliğine Echo skill'inizin kritik oranını yüzde yirmi arttırmaktadır. Son olarak eğer iki efekte de aynı anda sahipseniz yüzde yirmi Fusion Damage bonus kazanmaktasınız. Eventlere geçecek olursak ana event olarak ekranda gezerek gelen yaratıkları kesip sürekli para kazanıp yeni eşyalar ve yetenekler elde edip güçlendiğimiz bir oyun modu geliyor. Karakterlerimizin saldırıları veya idle halindeki kısımların fotoğraflarını çekebileceğimiz bir etkinlik geliyor. Ayrıca bazı sahneleri yakalamak çok zor olacağından bunun için de özel olarak da bir slow motion efekti getirecekler. Yanlış anlamadıysam Septimoth'ta belirli yerlere giderek data topladığımız bir etkinlik daha gelecek. Lolo Campaign etkinliğinin çarklı hali geri dönüyor. Son olarak ise yedi gün girerek ödül kazanabileceğimiz iki farklı etkinlik geliyor. Oyuna gelen yeni güncellemeler ve değişikliklere bakacak olursak hologram olarak Lions of Glory oyuna ekleniyor. Gelen karakterlerin yetenek, silah ve karakter yükseltme materyallerini görebileceğimiz bir yer ekleniyor. Galeri kısmında tüm düşmanların eklendiği bir bölüm geliyor. Databank'taki Modifier bölümü Echo seviyesini yükselttiğimiz kısmı ekleniyor. Yaptığımız hikayeler bölümlere ayrılıp özetini görebileceğimiz bir mekanik oyuna ekleniyor. Event menüsü de birazcık değişti. Artık kalıcı etkinlikler, süreli etkinlikler ve haftalık ile aylık etkinlikler ayrı bir bölümde yer alıyor. Oyunda önceden de belirttiğim gibi terminal skinleri geliyor. Silahların silah menüsündeki görünümlerinde de iyileştirme gelmiş.
行了优化，其中训刀类武器的展示界面将拆分为刀鞘与刀身，或者剑鞘与剑身的展示。就比如我们前面提到的全新武器财竹，在
Çevresel etkileşimleri geliştirmişler. Birkaç örnek ile bize bunu gösterdiler.
在二点七版本，我们进一步优化调整了场景交互效果以及画面细节，将会有更多角色动作以及技能可以与场景产生交互细节，希望能为漂泊者们带来更加沉浸的游戏体验。
Son olarak mobil oyuncular için artık bilgisayar oyuncuları gibi özel filtreleme sistemi getiriliyor. Genel fikirlerimi soracak olursanız videonun başında da dediğim gibi önceki güncellemeler kadar harika olmasa da güzel bir güncelleme bizi bekliyor. Şahsen yeni gelen karakterleri oldukça beğendim ve almaya çalışacağım. Gelen hayat iyileştirmeleri de küçük olsa da güzel değişiklikler olmuş. Peki siz bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. O zaman kendinize iyi bakın efendim. İyi günler dilerim.